Merhaba sevgili izleyiciler, Trendyol birinci Lig'in sekizinci haftasında oynanan maçların arkasından hazırlamış olduğum maç sonu değerlendirme videosuyla sizlerle birlikteyim. Maçlarla ilgili düşüncelerime geçmeden önce kanalıma abone olursanız memnun olurum. Ayrıca videonun altındaki yorumlar kısmına sizler de yorumlarınızı bırakıp beğeni tuşuna basarsanız da memnun olurum. Hemen videoya şöyle başlamak istiyorum. Bu videonun içerisinde daha önce ayrı video çektiğim için Ümraniyespor'la Çorum Futbol Kulübü arasındaki mücadele, Vanspor'la Amedspor arasındaki mücadele ve Hatayspor'la Bandırmaspor arasındaki mücadelelerin analizleri olmayacak. Onlar için zaten ayrı video çekmiştim. Geriye kalan yedi maç üzerinden hazırlamış olduğum bir video diyeceğim ama orada da şöyle bir problem var. Yani e, son oynanan Sakarya ile e, Sivasspor arasındaki mücadelede e, maçta kural hatası olduğu için maçta muhtemelen Sivasspor üç sıfır hükmen galip ilan edilecek. O yüzden de hani o maçın da analizini yapmayacağım. Sadece Sakarya ve Sivas üzerine biraz konuşacağız. Akabinde diğer maçlar üzerine geçeceğiz. Ee, şöyle söyleyeyim, yani Sakaryaspor'da tabii ki e, kazan kaynıyor. Yani e, kongre kararı alındı. Bu hafta cumartesi günü olağanüstü kongre kararı alındı. E, kongreye gidiyor Sakaryaspor. Yeniden başkan seçimi yapılacak. E, Haziran ayında zaten e, Muhammed Kıratlı başkan seçilmişti. Yani tekrar üç ay sonunda bir tekrar kongre kararı alınması Sakarya'da işlerin iyi noktaya gitmediğinin bir göstergesi. Yani takım çok maliyetli bir kadro kuruldu bu arada. Yani hani Sakaryaspor'un şu anki mevcut kadrosu, ben, biliyorsunuz ben e, transfer dönemi bittikten sonraki e, adaylarımı açıklarken, işte şampiyonluk adaylarımı, playoff adaylarımı, ligde kalma adaylarımı açıklarken Sakaryaspor'a soru işareti bırakmıştım. Çünkü Sakaryaspor'un kadrosunun çok iyi bir kadro olduğunu ama e, mali açıdan bu kadronun nasıl gideceğini çok öngöremediğimi aktarıyordum. Ve bugünkü e, noktada beni haklı çıkarttı. Çünkü yani e, ekonomik kriz Sakaryaspor'un yine kapısına dayandı. E, bu arada Sivas maçında e, Serhat Hoca'nın ve ekibinin yapmış olduğu hatalı e, değişiklikler neticesinde sahada yedi yabancı oluştu. Bu nedeniyle, bu nedenle e, üç sıfır hükmen e, galip ilan edilecek Sivasspor ve yani bu da bir bariz teknik ekibin e, hatasıdır ama e, Muhammed Kıratlı da yapmış olduğu açıklamada, yani Sakaryaspor'un camiasının içinden gelen seslerde e, kongreye kadar Serhat Hoca ile yola devam edilecek noktasında, yani hafta sonu oynanacak Sarıyer maçında da Serhat Hoca takımın başında sahaya çıkacak ama yeni gelen başkan ve yönetimi muhtemelen e, ben teknik direktör ayrılığında Sakaryaspor'da bekliyorum. Yeni bir teknik direktör tercihinde bulunacaklardır. Zaten Burak Altıparmak'la Caner Erkin de kadro dışı bırakmış, bırakılmıştı. Yeni gelecek yönetim affedecek mi affetmeyecek mi? Orası da tabii ki tartışmaya açık bir konu. Sivasspor açısından bakacak olursak da buradan da üç puan yazılırsa e, puanını on bire yükseltmiş olacak. iki sekiz puanlı takım mücadelesiydi. E, Ve Sivasspor kötü başladı sezona, nispeten biraz daha toparlamış oldu. Ya Sivasspor'un fikstürü de nispeten şu anda biraz kolay gibi görülüyor. Yani Sivasspor'un sezon başlangıcındaki fikstürü ve sezon sonundaki fikstürü zor. Yani ligin ortalarında nispeten bir tık daha kolay rakiplerle oynuyor ama e, başlangıçta biliyorsunuz Amedspor, Erzurumspor, Çorum e, gibi takımlarla oynamıştı. Akabin düzeltiyorum. Amed ve Erzurum'la oynamıştı. E, lig sonuna doğru işte Çorum, Erok gibi takımlarla da mücadeleleri var. O yüzden finalde tekrar bir düşüşe geçebilir Sivasspor diye e, belirtmek istiyorum. E, diğer bir maça geçelim. Adana Demirspor'la e, Ban, e, Sarıyer arasındaki mücadeleye. Adana Demirspor'la Sarıyer arasındaki mücadeleden üç sıfır galip ayrılan Sarıyer oldu ve Sarıyer ligdeki ilk galibiyetini imza atmış oldu. Puanını dörde yükseltmiş oldu. Yani Sarıyer için de olumlu konuşamayacağım. Yani biliyorsunuz Adana Demirspor e, mevcut şartlarından dolayı ligdeki yani her takım muhtemelen yenilecek. Yani sezon başında bir Erokspor'dan puan aldı. Bir daha puan alabilir mi ligdeki herhangi bir takımdan emin değilim. Ama e, yani Sarıyer'e karşı öyle bir oyun ortaya koydular ki yani skor üç sıfır sizi yanıltmasın. Sarıyer'in kazanmış oldu. Yani maçta üç dört tane çok ciddi pozisyonu var Adana Demirspor'un. Özellikle Salih Kavrazlı'nın ben e, üstüne koyarak devam ettiği kanaatindeyim ve Salih'in devre arasında muhtemelen büyük bir transfer yapacağı kanaatindeyim. Ya bu maçta e, Sefa yoktu. Salih daha çok öne çıktı. E, Salih Kavrazlı, e, Gökdeniz'in de altını çizmem gerekiyor. Gökdeniz Tunç. O da bu maçta çok e, önemliydi. Menemencioğlu, e, Mert Menemencioğlu, o da yine maçta öne çıkan futbolculardan birisiydi. Ama ikinci yarıda e, on beş dakikada bulmuş olduğu gollerle e, bir anda ikinci yarının başında farka gitti e, Sarıyer. İlk gol kaydeden futbolcu Dembele oldu. Sonra Regatti'nin atmış olduğu iki golle sahadan üç sıfır galip ayrıldı Sarıyer. Ama dediğim gibi oynadığı oyun ümit vermiyor Sarıyer'in. Yani net bir şekilde santrafor eksikliği bu takımın göze çarpıyor. Her hafta aynı şeyleri söylüyorum. Yani bu takımda Anziani, Julian Anziani ile e, Andre Regatti'nin ikisi aynı anda olmuyor. E, o noktaya bir çözüm bulması gerektiğini hep dile getiriyorum ama hoca ısrarla bu şekilde tercihlerde bulunuyor. Diğer bir maça geçelim. Keçiören Gücü ile Pendikspor arasındaki mücadeleye. Şimdi bu noktada artık bir e, Uğur Hoca'ya bir kez daha e, hakkını teslim edelim. Biliyorsunuz benim e, Pendikspor ligde kalma adaylarımdan birisiydi ama şu anda an itibariyle sekiz hafta sonunda on beş puan ve üçüncü sırada. Yani burada çok net bir şekilde Uğur Uçar başarısının altını çizmemiz gerekiyor. Uğur Uçar teknik direktörlüğünde e, olumlu işler yapmaya devam ediyor. E, ve Keçiören Gücü zorlu Keçiören Gücü deplasmanından bir puanla ayrılmasını bildiler. Ya maç aslında çok kötü maç oldu. Onu da altını çizmem gerekiyor. Yani son dakikada penaltı kaçırdı Pendikspor ama e, yani son dakikadaki penaltı pozisyonunu saymazsak Saman Alev gibi sağ, e, maç içerisinde pozisyonlar oldu.
Ama temponun çok düşük olduğu bir mücadeleydi. Yani ben hani Keçiörengücü'nün de Pendikspor'un da oyunlarını bildiğim için çok ümitli olduğum bir maçtı ama beklentilerim çok altında kalan bir maç oldu. E, son dakikada bir penaltı pozisyonunda e, topun başına Rogerio Thuram geçti, direği nişanladı ve e, kazan, kaçırmış olduğu penaltı neticesinde de sahadan üç puandan e, üç puana ulaşamamış oldu Pendikspor'da. Pendikspor bu e, beraberlikte puanını on beşe yükseltirken Keçiörengücü ise on puana yükselmiş oldu. E, diğer bir maça geçelim. Manisa Futbol Kulübü ile Bodrum Futbol Kulübü arasındaki mücadeleye. Bu mücadelede de Bodrum Futbol Kulübü deplasmanda Manisa Futbol Kulübü'nü dört sıfır mağlup etti. Şimdi şöyle söyleyelim, yani e, Manisa Futbol Kulübü çok enteresan bir takım. Yani Bandırmaspor'a gitti dört bir yendi, geldi arkasından dört sıfır e, Bodrum Futbol Kulübü'ne mağlup oldu. İşte hani e, istikrarsız o bir Manisa Futbol Kulübü var. O yüzden hep Manisa Futbol Kulübü'ne mesela iddia oynayacakları falan hep aynı şeyleri söylüyorum. Manisa Futbol Kulübü'ne, Keçiörengücü'ne, ya bu takımlara mesela iddia oynanmaz. Çünkü çok istikrarsız takımlar. Bir giderler beş atarlar, ertesi hafta beş yerler. İstanbulspor da keza bunlara dahil olan takımlardan birisi. Ee, bu maçta da Manisa Futbol Kulübü kendisi aslında dört sıfır mağlup oldu ve sekiz puanla kaldı. Bodrum Futbol Kulübü ise almış olduğu galibiyetle ligde bu hafta itibariyle sekizinci hafta itibariyle liderliğe yükselmiş oldu. Puanını on yediye yükseltti. Golleri henüz daha maçın başında e, sağ taraftan gelişen bir hücumda ceza alanı içerisinde yerden gönderilen topa e, Bartu Göçmen'in ters müdahalesi neticesinde top filelere gitti. Bu golle Bodrum Futbol Kulübü bir sıfır öne geçti. Akabinde Celal Dumanlı'nın e, yani ilk yarı bir sıfır sona erdikten sonra ikinci yarıda geçiş oyunuyla birlikte yani kontra ataktan üç tane gol birden buldu e, deplasman takımı Bodrum Futbol Kulübü. Gol yani üç golde hani birbirinin benzeri gibiydi. Yani hatta bir tane daha attılar. O da offside nedeniyle iptal edildi. Celal Dumanlı, Pedro Brazao ve son dakikalarda Dimitrov'un atmış olduğu gollerle maçı dört sıfır kazandı Bodrum Futbol Kulübü. Ee, yani Bodrum Futbol Kulübü biliyorsunuz benim playoff adaylarımdan birisi ve şu anda bu haftayı Erokspor'un, Çorum Futbol Kulübü'nün, Erzurum'un puan kaybettiği bir ortamda haftayı karlı kapatan takım Bodrum Futbol Kulübü oldu. Kendilerini galibiyetlerinden dolayı tebrik ediyoruz. Burhan Hoca da sezona pozitif bir giriş yapmış oldu. Bakalım ne kadar bu şekilde devam edecek, bekleyip göreceğiz. Diğer bir maça geçelim. İstanbulspor'la Boluspor arasındaki mücadeleye. Bu maçta bir bir sona erdi. Ee, ilk yarıda İstanbulspor daha efektif futbol oynayan taraftı. İkinci yarıda Boluspor daha efektif futbol oynayan bir takımdı. E, alınan beraberlik neticesinde İstanbulspor puanını on bire, Boluspor ise on iki puana yükseltti. E, ya özellikle ikinci yarıda Boluspor'un ortaya koymuş olduğu oyun karakterinden dolayı tebrik etmek gerekiyor. Maçın başında Kritovski'nin atmış olduğu golle bir sıfır öne geçtiler İstanbulspor. E, sonrasında ilk yarıda kaleci Orkun'un çıkarttığı birkaç tane pozisyon da var. Yani Boluspor ayakta tuttu ilk yarıda Orkun. İkinci yarıda ise e, bu arada Mustafa Er'i de tebrik etmem gerekiyor. Boluspor Teknik Direktörü Mustafa Hoca'yı da tebrik etmem gerekiyor. Özellikle e, yani İlk golde hata yapan e, Işık Kaan Arslan sonrasında sakatlandı ve onun yerine oyuna Mustafa Çaylı'yı aldı. Kastamonu Spor'dan gelen genç oyuncu, yirmi yaşında daha. E, Mustafa'nın da yani böyle e, maçlarda süre veriyor olması Mustafa'ya bence önemli bir e, donedir. Mustafa da golün asistini yaptı bu arada. Florian Hasani'nin atmış olduğu golde. Atmış olduğu pasla Hasani'ye iyi bir pas aktardı. Hasani de düzeltti ve iyi bir vuruşla topu filelere gönderdi. Hasani son dakikada kaçırdığı e, pozisyonla da aslında bir anda e, galibiyetten de olmuş oldu e, Boluspor. Yani Hasani biraz e, şu aralar tekrar geçtiğimiz sezon ikinci yarısında Yalçın Hoca döneminde olduğu gibi e, ipleri eline aldı ve Boluspor'da sorumluluk alarak önemli işlere imza atıyor e, Florian Hasani ve Boluspor'da şu anda an itibariyle ligde sekizinci sırada. Diğer bir maça geçelim. Serik Belediyespor'la Erzurumspor Futbol Kulübü arasındaki mücadeleye. Bu maçta da e, yani Erzurumspor için biraz yaralayıcı bir sonuç ortaya çıktı. Bir birlik bir beraberlikle. Erzurumspor bu beraberlikle puanını on dörde yükseltirken Serikspor ise puanını on ikiye yükseltmiş oldu. Yani beni şaşırtan sonuçlardan birisi de bu oldu. Yani Serikspor'un sezon başlangıcı oldu. Biliyorsunuz Serikspor'da benim, Serik Belediyespor'da benim ligde kalma adaylarımdan birisi. Ama an itibariyle sekiz hafta sonunda on iki puan toplamış olması da onların da sezona çok iyi bir başlangıç yaptığının göstergesi. Maçta golleri kaydeden futbolcular ise ilk yarıda e, Emrecan Terzi'nin atmış olduğu golle bir sıfır öne geçti E, Serik Belediyespor. E, ya bu arada Serik Belediyespor'da hani çok beklenti olarak e, çok beklenti içerisinde olmayan Türk oyuncuların da e, vermiş olduğu katkının da altını çizmemiz gerekiyor. Örnek Batuhan İşçiler. Batuhan İşçiler e, yani bundan bir beş sene öncesine gidecek olursak Batuhan İşçiler'in kariyeri açısından yani hiç bu noktalara gelebileceğini tahmin edilmeyen bir oyuncuydu ama kariyerinde çok iyi bir e, ivmelenme yaptı. Önce Balıkesirspor, akabinde Boluspor, e, sonrasında Serik Belediyespor. Yani kariyer tercihlerini çok iyi gerçekleştirdi ve e, Batuhan İşçiler'in performansını altını çizmemiz gerekiyor. Yine Bilal Ceylan, e, sezon başında ben açıkçası çok kadroda düşünmediğim oyunculardan birisiydi ama burada önemli bir katkı veriyor. Burak Asan'ın yine altını çizmemiz gerekiyor. Burak Asan da benim çok beğendiğim bir oyuncu değildir ama Serik Belediyespor'un sisteminde önemli katkı veriyor. Mesut Can Tunalı Kocaeli Spor'dan sonra yine burada da önemli katkılar veriyor. E tabii ki Gökhan Altıparmak yani e, bal yapmayan arı gibidir Gökhan Altıparmak. Yani çok efektif bir santrafordur ceza alanının içerisinde Umut Bulut gibi. Ama hep ben Gökhan Altıparmak'la ilgili şunu söylerim. Bal yapmayın arıdır. Yani ceza alanının içerisinde karıştırır karıştırır ama son vuruşlarda çok etkisizdir. Ee, yani buradaki o ceza alanı etkinliği bile fark yaratıyor. Amaral, Berkovski ikisi çok iyi oturdu. Kaleci İbrahim'in de hakkını teslim etmemiz gerekiyor. İbrahim de çok iyi performansını ortaya koyuyor. Serik Belediyespor bence sezona önemli bir başlangıç yapan takımlardan birisi oldu. Bu maçta Emrecan Terzi'nin ceza alanı içerisinden sol taraftan vurduğu topla bir sıfır öne geçtiler. İkinci yarıda ise e, Biraz toparlanan Erzurumspor'da Mustafa Fettahoğlu'nun da bir tane şutu vardı çizgiden çıkartılan. O da çok etkili bir şuttu. E, ikinci yarıda Krosiata'nın e, ceza alanı içerisinde Verkaç'la girmiş olduğu pozisyonda yapmış olduğu düzgün vuruşla top filelere gitti. Beraberliği sağladılar. Yakup Kırtay'ın yine ceza alanı içerisinde bir pozisyonu vardı. Yararlanamadı Erzurumspor adına. Ya e, şöyle söyleyeceğim ben Erzurumspor'la ilgili olarak da sanki artık Eren'in yavaş yavaş ilk on birden kesilme zamanı gelmiş gibi görülüyor. Eren Tozlu sezona iyi başlangıç yapamadı. O noktada e, yani Silla ile mi devam ederler? İlkan mı? Hüsamettin mi? Orada kim değerlendirilir bilmiyorum ama yani şu anda sezona Mustafa Fettahoğlu'nun, e, yine Rodriguez'in, e, yine baktığımız zaman o tarafta e, Benhur'un çok iyi bir giriş yaptığı bir ortamda Eren'in çok tutuk performansı Erzurumspor'u biraz e, yaralayan, olumsuz etkileyen nokta olduğu kanaatindeyim. Diğer bir maça geçelim ve son maçımıza Esenler Erokspor'la Iğdır Futbol Kulübü arasındaki mücadeleye. Bu maçta yani çok e, güzel bir maç oldu. İlk on dakikada iki sıfır öne geçti Iğdır Futbol Kulübü. E, sonrasında iki iki yakaladı Esenler Erokspor ama sonrasında yine üçüncü golü bulan taraf Iğdır Futbol Kulübü oldu. A, son dakikalarda çok ciddi pozisyonlardan da yararlanamayınca Esenler Erokspor sahadan e, galibiyetle ayrılan taraf Iğdır Futbol Kulübü oldu. Iğdır Futbol Kulübü bu galibiyetle puanını on dörde yükseltirken Esenler Erokspor ise on altı puanda kalmış oldu. Maçın başında Ahmet Engin'in e, Morake Fofana'nın asistinde atmış olduğu golle bir sıfır öne geçirdi. Yine Morake Fofana'nın çok kısa bir süre sonra üç dakika sonra e, bu kez e, Fode Koita yapmış olduğu asist neticesinde fark ikiye çıktı. Yani maça damga vuran oyuncu bu arada Morake Fofana'ydı. Ama e, ilk yarının sonlarına doğru Kayode ceza alanı içerisine e, sağ taraftan gönderilen ortada düzgün bir kafa vuruşla top fileleri gönderdi. Farkı bire indirdi. İkinci yarıda ise e, Recep Niyaz öne çıktı. Recep Niyaz'ın ceza alanı ön çizgisi üzerinden vurmuş olduğu topla fa-, e, beraberlik geldi. Ama sonrasında Morake Fofana'nın bu kez kendisinin yaratmış olduğu pozisyonda ceza alanı dışından atmış olduğu şutta top filelere gitti. Bu golle öne geçti e, Iğdır Futbol Kulübü. Son dakikalarda ise e, Mamefor Faye'nin iki tane pozisyonu var ki biri direkten döndü. E, bu pozisyonlardan da sonuç çıkmayınca sahadan galip ayrılan taraf e, deplasman takımı Iğdır Futbol Kulübü oldu. E, İbrahim Hoca da geldikten sonra ikide iki yaptı. Yani hep aynı şeyi söyledim. İbrahim Hoca hani Çağdaş Hoca'nın yaptığı hataları yapmıyor. Oyuncuları kendi mevkisinde oynatınca bakın nasıl fark ortaya çıkıyor. Iğdır Futbol Kulübü'nü de tebrik ediyorum. Bu galibiyetinden dolayı Esenler Erokspor'a da yine başarılar diliyoruz gelecek haftaki maçlarda. Hafta sonunda oynanacak maçların da e, baktaralım. Bu şekilde videoyu sonlandıracağım. E, Cumartesi günü oynanacak maçlar Cumartesi günü başlıyor. Cumartesi günü e, saat düzeltiyorum Cuma günü başlıyor. Cuma günü saat e, sekizde Boluspor'la Esenler Erokspor Bolu Atatürk Stadı'nda karşılaşacaklar. Sonrasında Çorum yine aynı saatte Çorum Futbol Kulübü ile Manisa Futbol Kulübü'nün mücadelesi var. Cumartesi günü saat bir buçukta e, Bandırmaspor'la Ümraniyespor, Pendikspor'la Adana Demirspor karşı karşıya gelecek. Saat dörtte ise Erzurumspor Futbol Kulübü ile Vanspor Futbol Kulübü karşı karşıya gelecek.
Saat yedide ise Amedspor'la Keçiörengücü karşı karşıya gelecek. Pazar günü ise saat bir buçukta Sarıyer'le Sakaryaspor, saat dörtte Iğdır Futbol Kulübü ile İstanbulspor, saat dörtte yine Sivasspor'la Serik Belediyespor ve saat on dokuzda saat yedide ise Bodrum Futbol Kulübü ile Hatayspor karşı karşıya gelecek. Her bütün takımlara da başarılar diliyorum. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olursanız memnun olurum. Videonun altındaki yorumlar kısmına sizler de yorumlarınızı bırakırsanız memnun olurum. Herkese mutlu günler diliyorum.